Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber CraftRise Skyblock'taki dolandırıcıların yaptığı 10 tane taktiği göstereceğim. Ve arkadaşlar ilk videoda büyük miktarda CraftRise Skyblock'ta dinar çekilişi yapıyoruz. Kanala abone olup ilk videoyu oyunu aşağı oyun linkinizi yazın ve katılmış olursunuz. Hadi videomuza geçelim.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, ilk taktiğimize geldik. Bu taktiğimizin ismi uzanamıyorum taktiği. Çünkü buradan zaten 5 blok var. Oraya uzanmanıza imkan yok. Geleceksiniz buradan. O adam yol yapmış. Buradan geleceksiniz. Acaba bu o sandık mı? Bakacaksınız. Evet diyeceksiniz. Buraya tıklayacaksınız. Ama olayın aslı bu. İkinci sandık, o diğer sandık burada oluyor. Zaten siz bunu anlayana kadar adam size adabanını çakıyor. Evet arkadaşlar, ikinci taktiğimizin adı koşarak geçirme. <laughs> Hepiniz şu an gülüyorsunuz ama neden? Evet, buraya geliyorsunuz. O adam işini yapıyor diyorsunuz. Bu flamayı görüyorsunuz. Çoğunuz bunun dolandırıcı olduğunu anlıyor. Veya bazıları flama koymuyor buraya. Siz bunun belki bazılarınız dolandırıcı olduğunu anlıyor ama bazılarınız işini yapıyor sanıyorsunuz. Tabi onlar daha büyük yapıyor. Ben zaten anlayacağınız için böyle küçük yaptım. Böyle koşuyorsunuz koşuyorsunuz, bu flamayı görmüyorsunuz çünkü buraya geliyorsunuz. Bazılarınız aradan bakıp anlıyor ama oyuna yeni başlayanlar bilmediği için koşarak buradan para size giriyor. Siz anlayana kadar zaten gene adabanını yiyorsunuz. Evet, üçüncü taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü taktiğimize geçtik. Bu taktiğimizin ismi aç lan kapıyı merak ettim. Evet arkadaşlar, siz buraya geldiğinizde çoğunuz böyle açacak. Zaten ada izniniz olmadığı için bu kapıyı açamayacaksınız. Tekrar geri kapanacak. Çoğunuz böyle açıyor. Şöyle. Zaten bu kapı direkt kapanıyor. Böyle açıyor tabelaya doğru. Buradan size para giriyor. Çoğunuz bunları bilmiyor ve dolandırılıyorsunuz. Zaten kendi işini yapanlar böyle asla hiçbir şey yapmaz. Size önerim şöyle en uçtan böyle yapmanız. Asla şey yapmazsınız. Böyle dolandırılmazsınız. Hadi dördüncü taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü taktiğimize geldik. Dördüncü taktiğimizin ismi satıyorsan sat, fiyatını boş ver. Evet, taktiğimize geçelim. Siz burada 7 milyona satacağınızı sanıyorsunuz. Zaten burada da flama hareket ediyor ama CraftRise Skyblock'ta hareket etmiyor. Siz buradan o biri görmüyorsunuz ama siz buradan 7 milyona satacağınızı sanıyorsunuz. Hemen gidiyorsunuz, spawner'ınızı alıyorsunuz, spawner'ınızı böyle bakıyorsunuz böyle gerçekten 7 milyona mı alıyor? Çünkü normal piyasası 3 veya 4 arası falan satıyorlar. Ama burada size 7 milyona sattığını sanıyorsunuz. Ama gerçek 1 dinara alıyor. Böyle taktiklere inanmayın arkadaşlar. Hadi 5. taktiğimize geçelim.
Evet arkadaşlar, 5. taktiğimize geldik. 5. taktiğimizin ismi arada bir yerdeyim beni görme. Evet, böyle gelelim hemen. Siz böyle geliyorsunuz, onu görmüyorsunuz. Ben 3 tane koydum. Ama bunlar ya bir tane koyuyor ya 2 tane koyuyor. Ve bu chestleri bayağı fazlalaştırıyor. Buradan siz 15K'ya satacağınızı sanıyorsunuz. Böyle satıyorsunuz. Tabi bunların içi dolu oluyor. Ben doldurmadım. Böyle ya da yapayım şöyle. Böyle bunların için dolduruyorlar. Hadi başka şeylerle de koyursan oluyor. Bunların için dolduruyorlar. Satıyorsun, dolu diyor. Böyle satıyorsun, dolu diyor. Sonra artık böyle hıp hızlı yapmaya başlıyorsun. Sonra bir gidiyorsun 640'lığını 15K'ya satıyorsun. Böyle de dolandırılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Hadi 6. taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, 6. taktiğimize geldik. 6. taktiğimizin ismi bir tıklayışta hayatın kayar. Hemen şöyle geçelim. Evet, siz buraya var koyuyorlar, buraya koyuyorlar. Var direkt burayı fark etmiyorsunuz. Direkt buraya geliyorsunuz. Böyle böyle full alıyorsunuz bu demirleri. Adam zaten bir dinar bir demiri bir dinara aldığınızı görüyor. Sonra hemen şöyle denemeli yapayım. Şöyle oluyor. Siz böyle satın alırken adam bir tıklıyor. Buradan buraya geliyorsunuz. Buraya dönünce ne oluyor? Bu oluyor. Buradan 5 milyonunuz gidiyor arkadaşlar. Tabi 5 milyonunuz gitmiyor. Neredeyse tüm paranızı alıyor bu şekilde yaptıkları. Evet, şimdi 7. taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, 7. taktiğimize geldik. 7. taktiğimizin ismi koşarken geçirme 2. Hemen böyle gelelim. Bunu çok fazla kişi yapıyor. Siz böyle bakıyorsunuz, o beleş SP. Böyle full tıklıyorsunuz. Marketin stokları yok. Böyle geliyorsunuz. Hiç diğerlerine bakmıyorsunuz. Sonra böyle koşuyorsunuz. En sonunda arada gördüğünüz gibi para gül geliyor böyle full. Veya buraya geçiyorsunuz. Buraya yapıyorsunuz. Araya bu parayı koyuyor ve siz de dolandırılıyorsunuz. Aynı şekilde burada da dolandırılıyorsunuz. Yapacak hiçbir şeyiniz olmuyor.
Olmuyor. Hadi 8.
Hadi 8. taktiğimize geçelim.
taktiğimize geçelim.
Evet arkadaşlar, 8. taktiğimize geldik ve arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yorumlara kimse kimseye beleş spawner vermez yazmayı unutmayın. Bunu kim nereye kadar izlemiş bunu görelim. Evet, bu taktiğimizin ismi de bulana geçirirler. Hemen böyle gelelim. Adam büyük ihtimalle böyle küçük yer yapacak siz rahatça bulun diye ve yorumlara chat'e bunu yazacak. Adama spawner sakladım, gelen alır. Siz de buraya geleceksiniz. Buraya geldiniz, böyle arayacaksınız. Bakacaksınız buraya. Neden tabelayı gizliyor? Siz buna bazılarınız tıklayacak. Çünkü nerede dolandırıcılık diye belki çoğunuz ne bilmiyor oyuna yeni başladığı için. Ama işin aslı bu. Böyle sizi dolandırıyor arkadaşlar.
9. taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, 9. taktiğimize geldik. Bu taktiğimizin ismi spawner kodu 53 53 değildir, 52'dir. Hemen böyle gelelim. Çoğu kişi arkadaşlar buraya 53T yapıyor, 53T yapıyor. Ve arkadaşlar spawner kodu 52'dir, 53 değildir. Ve diyor ki inanmıyorsan SCA'dan bak. SCA'dan bakınca öyle bir kod yoksa arkadaşlar en yakın koda çeviriyor. 53T'de zaten direkt 52T'ye çevirir. Bakıyorsun, aa doğru. Siz bunun 53 yazdığına bakmıyorsunuz. Hemen buraya tıklıyorsunuz ve dolandırılıyorsunuz arkadaşlar. 10. taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, 10. taktiğimize geldik. Bu taktiğimizin ismi dikkat et her an değişebilirim. Evet. Burada zaten CraftRise Skyblock'ta oluyor bu. Ben burada fazla malzeme zararı yapmamak için buraya geldim. Böyle çok daha rahat yaparım diye. Buraya arkadaşlar Skyblock'ta yapacağım olacak şeyi göstereyim. Buraya ismini yazıyorsunuz. Adam diyor ki mesela 5 tane Guardian SP 10 milyon diyor. Siz buraya geliyorsunuz, isminizi yazıyorsunuz, buraya 1 koyuyorsunuz. Ay pardon, 5 koyuyorsunuz buraya. Sonra buraya 10 milyon koyuyorsunuz. Pardon. S 10 milyon koyuyorsunuz. Zaten çok fark etmez. Sonra spawner'ın kodunu yazıyorsunuz ve bunu yazdıktan sonra burada 5 ama CraftRise Skyblock'ta bu 1'e düşüyor arkadaşlar. Çünkü toplu spawner satışı yoktur. İstiyorsanız yanınızda kimse yokken bunu deneyebilirsiniz. Çünkü sonuç 5 iken veya sayısı 1'den yüksekken 1'e düşecek arkadaşlar. Şimdi size şunları göstereceğim ve bu taktikleri aktif şekilde uygulayanları göstereceğim. Şu an bu dolandırıcılık yapanları göstereceğim. Birinci taktiği para bükücü, zapt edici, Ayşecan V2 ve Muhittin 58. Şöyle yavaş yavaş geçeyim, sizler bunları göreceksiniz. Böyle bunlar yapıyor arkadaşlar. Bu kişilere de dikkat edin. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. 6. kişiyi unuttum ismini, çok karma karışıktı. Evet, bunları da bunlar yapıyor arkadaşlar. 10. taktiği yapanlar da rastgele isim yazıyor yan hesap açtıkları için. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah daha fazla bir daha dolandırılmazsınız. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve ilk başta söylediğim gibi birinci videoya gidip orada büyük bir çekiliş yaptık. Para çekilişi arkadaşlar. Kanala abone olun ve yoruma nickinizi yazın. Rastgele kişiye büyük miktarda dinar atacağız. Ve şunu da söyleyeyim, aboneliklerinizi açın ve ben size benim kanalıma abone olduğunuzu göreyim. Ve arkadaşlar şu iki şeyi de söyleyeceğim. Bir, Skyblock'ta artık TP tuzağı yapılmıyor arkadaşlar, kaldırıldı. Ve şunu da söyleyeceğim.
Adaya ortak alıp SP'lerinizi çalıyorlar arkadaşlar. Lütfen birinin adasına giderken yorumlardan, chatten bilgili birine sorun. Veya kimse de cevap vermiyorsa o kişinin adasına gitmeyin. Çünkü ya sizi dolandırabilir, ada SP'lerinizi isteyecek. Böyle biraz adada tutacak sizi, anlayacaksınız adada durduğunuzu. Sonra sizi adadan atacak arkadaşlar ve tüm her şeyinizi çalacak. Ve sizi de dolandırmış olacak arkadaşlar. Söylediğim gibi videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İnşallah bir daha da dolandırılmazsınız. İnşallah bu taktiklere de dikkat edersiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.